Merhaba arkadaşlar, Fen Deneyleri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Devran Koleji'nden Ömer Yusuf Yorgancı. Bugün sizlerle yansıma deneyi yapacağız. Saydam madde, yarı saydam madde, opak madde. Öncelikle opak madde nedir onu anlatalım. Opak madde bir cismin hiçbir kısmını geçirmeyen madde. Saydam madde cismin tamamını geçiren madde. Yarı saydam madde cismin yarısını geçiren madde. Hadi hemen deneyimize geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi para, demir para. Demir para saydam, opak madde. Para, e, ışığın hiçbir kısmını geçirmiyor. Evet, plastik suluk. Yarı saydam madde. Su yarı saydam madde. Evet, cam parfüm şişesi. Yarı saydam madde. Evet, bant. Opak madde. Evet, kart. Hmm, opak madde. Evet arkadaşlar, iki tur, iki türlü top göstereceğiz. Biri plastik, biri işte normal. Plastik top yarı saydam madde. Bu top ise opak madde. Evet, iki farklı kılıfımız var. Biri şeffaf, biri normal kılıf. Evet, önce şeffaf kılıf, saydam madde. Şey kılıf, opak madde. Evet arkadaşlar, tahta. Opak madde, ışığın hiçbir kısmını geçirmez. Oyun hamuru, opak madde, ışığın hiçbir kısmını geçirmez. Cüzdan, opak madde, ışığın hiçbir kısmını geçirmez. Fırın eldiveni, yarı saydam madde, ışığın bir kısmını geçirir. Evet, stres çarkı, opak madde, ışığın hiçbir kısmını geçirmez. Cam şişe, saydam madde, ışığın, hiç, ışığın tamamını geçirir. Evet, kalem, kalem, e, kalem opak madde.
Evet, kutu kapağı opak madde. Tarak, opak madde. Kumaş, bant, ışığın bir kısmını geçiriyor. Yarı saydam madde. Silgi, ışığın hiçbir kısmını geçirmiyor. Opak madde. Defter, ışığın hiçbir kısmını geçirmiyor. Opak madde. Kağıt, ışığın bir kısmını geçiriyor. Yarı saydam madde. Peçete, yarı saydam madde, ışığın bir kısmını geçirir. Son madde olarak kumanda, opak madde, ışığın hiçbir kısmını geçirmez. Evet arkadaşlar, bugün deney videomuz bu kadardı. Fen Deneyleri kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.